Ay, doğanın harikalığına bakın.
Çok güzel.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Çok güzel Fatma abla.
Çok şükür ya Rabbi. Şu güzelliğe bakın. Ay. Kurban olduğum Allah.
Cennet, cennet.
Yalancı cennette yaşıyoruz. Adına kurban olduğum. Yalancı cennetteyiz. Aşkım.
Ay.
Allah'ım sana şükürler olsun. Kurban oldum. Ya. Aşkım ya. Ay. Ay, şu güzelliğe bakın. Ay. Gel. Gel. Yakından gel. Gel gel.
Aa, çok güzel ya.
Şu armutun güzelliğine bakın. Allah'ım sana şükürler olsun. Sana çok şükür Allah'ım. Çok şükür. Çok şükür.